Herkese merhabalar. Bugün ben anneme makyaj yapacağım. Hem de annem zaten fırçaları aldı benim için. Hem de ben de annemin makyajları.
Yani.
Şimdi ben anneme zaten makyaj buldum. Hem de bunu kullanacağım. Bunu kullanacağım.
Deniz her şeyi seçti.
Bunu kullanacağım.
Kendi seçti bütün her şeyi.
Hem de bu. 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 Bu.
<laughs> Kremimiz bile var.
Bu. Hem de bu.
Evet. Bu kadar mı? Bu kadar herhalde. Bakalım, bu kadar. Değil mi?
Hem de bu.
Heh. Evet, herkese <laughs> merhabalar. Bugün Deniz bana makyaj yapacak ve bunları kendi seçti. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Kendine güveniyor musun? Bu arada kulaklara bayılıyoruz. Biz bunu ne zaman almıştık bu kulakları?
I'm gonna do my best.
Geçen sene mi almıştık?
I have no idea.
Geçen sene almıştık galiba.
I'm gonna do my best of doing your makeup.
Hı. Hadi bakalım. Fırçalar hepsini getirdim. Neyi kullanmak isterse kullanabilir. Bazıları kullanılmış gerçekten.
Bunları kullanmam.
Evet, onları çünkü... <laughs> O gitti yerine koydu. Onun ucunda şey var. Simler vardı. Çünkü Deniz'in evet yüzü için kullanmıştık biz onu.
Yüzüm.
Ben onu kullanmıyorum yani.
Tamam.
Öncelikle
Önce far kullanacağım.
bu arada ayna falan hiçbir şey yok bende. Zaten ekranda da çok fazla göremeyeceğim zaten kendimi.
Bu far olacak.
Tamam. Okey.
Hangisini istersin annem?
Hiç fark etmez. Sen ne seçersen. Bu arada daha önce Deniz bana
İki kere makyaj yaptım anneme.
<laughs> evet, ben de onu diyecektim.
Tamam, gel buraya.
<laughs> Tabii o zaman çok daha ufaktı.
I choose this color.
Tamam. Tabii o zaman çok daha ufaktı. Ne yapacağım? Ha, yüzüme mi? Tamam.
Yeah, just do this.
<laughs>
Just do fish lips.
Tamam.
Your cheeks are looking very glittery and shiny.
<laughs> Böyle zor olmayacak mı benim için ya? Ne yaptığını da anlat da bari herkes bilsin. Belki beğenirlerse onlar da yaparlar aynı makyajı.
Tamam. Önce far kullandım. Hem de bu far olacak.
Farı evet yüzümüze kullanıyoruz tabii ki de.
Hem de bu renk kullandım.
Hı hı. Biraz şeftali gibi rengi. Peach gibi değil mi? Evet.
Other cheek.
<laughs> Gülmekten <laughs> balık yapamıyorum. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Nasıl oldum?
Göster.
Yeterince parladım mı? Ama gösterirsem ben de görürüm oradan. Benim görmemem gerekiyor. Sürpriz olsun bana. Ayna falan hiçbir şey yok bende biliyorsun.
Tamam.
Tamam. Evet. Şimdi sırada ne var? Ver ben takayım onu. O böyle değil. Şöyle takılıyor anneciğim.
Tamam.
Hı.
Şimdi el kremi kullanacağım.
Kardeşim. El kremi.
Hı.
Nereme?
Eline.
Neden? Tabii bakım çok önemli.
Çünkü el kremi.
Sadece makyajda olmuyor.
Hem de çilekli.
Ne yapacağım bunu? Böyle böyle yedireyim mi?
Hı.
Hop düştü. <laughs> Neyse. Şimdi ne var sırada? Ellerimiz de mis gibi koktu. Çok güzel.
Bu.
O ne?
Kaşların için.
Kaşlarım için.
Galiba.
Şöyle galiba. <laughs> Şöyle göster. Açayım mı senin için?
Aha.
Tamam. Bunu kaşlarıma uygulayacakmış Deniz. Hadi bakalım. Deniz bana sahne makyajı yapıyor galiba.
You may have to close your eyes so I don't get into your eyes.
Tamam, kapatıyorum. Nasıl oldu? Nasıl? <laughs> Nasıl bilmem ya? Güzel olmadı mı?
Looks too light. And it's not even on your eyebrows.
Light. Okay. Nasıl yani?
Sorry.
Ne demek?
It's underneath your eyebrows.
Ha, tamam.
Never mind.
Nasıl? Yaparken ben seni görmek istiyorum Deniz. Gözlerimi kapatmasam olur mu?
Okay.
Tamam. Nasıl? Güzel oldu mu?
I do look red.
Yani iyi mi kötü mü anlamadım. Hı?
A bit of both.
<laughs> İyi de kötü de yani. İkisinin arasıymış.
Yeah. Half good, half bad.
Tamam. Okay. Şimdi ne var sırada?
Just gonna do this bit.
Tamam.
I think this is to make your eyebrows go straight down because it's very sticky.
Sabitledin o zaman.
It's very sticky.
He. Tabii sabitlemek için kullanıyorlar ama balm falan hani böyle şey kullanıyorlar tabii.
Next thing, this.
O ne için? Açayım mı?
It's gonna go right here down at the bottom.
Hı? Hı?
It's gonna go down at the bottom.
Okey. Tamam al. Herkes şurada.
And then this one's gonna be from Mummy, this one's gonna be for the bottom and this one's gonna be for the top of your eyes.
Hı. Biri altına biri üstüne. Bunu altına kullanacakmış.
Yeah, I wonder which color I should use. Tamam.
Tamam mı? Tabii şu anda siz de fazla göremiyorsunuz. En son yakınlaştıracağım.
Evet.
O ne olacak? Altına mı olacak?
Üstüne.
Ha üstüne pardon. Hadi gel bakalım. Fırçalara hiç gerek kalmadı bu arada. Deniz hep maşallah farların fırçasıyla halletti işi. Tamam.
Tamam.
Tamam mı?
Şimdi ruj.
Ruj. En sevdiğim.
Looks cute.
O ne?
Bu buraya için.
Öyle mi?
Ah. Şimdi lazım fırça.
Correctors.
Şimdi fırça lazım.
Ha tamam o zaman.
Bunu kullanacağım.
Bak o fırçada koyu renk bir far olabilir ama neyse.
Ooh.
Kullan kullan, istediğini kullan. Göz altlarım için mi? Anneninki anca kapanır kızım. Yukarı mı bakayım, ne yapayım bilemedim ki.
Just keep blinking. You can look forwards if you want.
Okey.
I'll try not to get into your eyes.
<laughs> Efendim? Ne dedin? İleri ileri bak diyorsun yani. Tamam.
Aha.
Acaba nasıl oldu? Bence çok güzel bir şey çıkacak.
Galiba.
Galiba. Sen kendine güvenmiyor musun?
Güveniyorum ama sonradan bilmiyorum nasıl görünecek.
Hı. Hı.
Bu da
O ne için?
buralara.
İçlere. Allah'ım, göz pınarlarını bile biliyor. Senin de alnında bir şey vardı, bakayım. Aa, tamam. Şeymiş. Nereydi? Ha, içleri. Nasıl güzel durdu mu? Şu ana kadar.
Göremiyorum.
Göremiyorsun. Bol bol sür o zaman. Kaşında ne var senin?
Şimdi görebilirim.
Hı.
Güzel görünüyor.
Valla. Süper.
Burayı kullanacağım.
Kontür mü yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hı? <laughs> Gözüme girdi kız fırça. Nasıl?
İyi.
İyi mi? Hmm. <laughs> Nam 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 nam. <laughs> Oo, o ne?
Kaş buraya için.
Neresi orası? Kirpik.
Kirpik.
Evet. Kızım o çevirmeli, öyle çekilmez kız. Hı hı.
İki renk var mı?
Yok, tek renk. Yok öyle değil, bak çevirmeli. Bak böyle. Tamam. <clears throat> Bu da bitmek üzere herhalde. Ama çıkar yine. Ne yapayım? Karşıya bakayım o zaman.
Gözünü kapatmam lazım.
Kapatayım, tamam.
Biraz burnunu gördü.
Bir anlat, nasıl yapıyorsun? Biraz böyle...
Tamam. Şimdi ben böyle yapacağım.
Ah. Nasıl sürülür rimel?
Bilmiyorum.
<laughs> Anladım. Bence sen çok değişik bir teknikle sürüyorsun rimeli. Rimel değil, maskara.
Hı?
Nasıl? Ne yapayım? Yukarı mı bakayım?
Aha, yukarı bak.
Bak bak, neleri de biliyor. Yukarı bak gidiyor. Altına mı sürüyorsun?
Aha.
Ha. Taşırdın mı?
Biraz. Çok.
Hı.
Şimdi yukarı bakmam lazım.
Yukarı bakayım. Sana çok güveniyorum Deniz. Bak maskara sürmene bile izin veriyorum.
Tamam.
Gözümü çıkartabilirdin de. Tamam mı?
Hı hı.
Kırdın mı yoksa? <laughs> Başka ne var?
Bu.
Oo.
Açabilir misin?
Bunu nereme süreceksin?
Hı.
Far paleti.
Bilmiyorum nereye koyacağım.
Nereye istiyorsan. Takıl kafana göre.
Galiba buraya.
Olur. Şuralara. Yani bıyık mı yapacağım bana? Ha tamam. Tamam.
Buraya.
Neresi orası? İşte yanağın bir yeri. Hadi bakalım. Hangi renk? Nerede sim bir şey var Deniz buluyor mutlaka. Gitti en simlisini buldu.
Oo!
Nasıl?
Güzel.
Beğendin mi?
Çok daha güzel.
Aa. Siz kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Siz makyöz değil misiniz? Neysiniz? Kuaför müsünüz?
Aha.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Bunu oynayacağız. Bu yapınca.
Nasıl yani?
Kuaförcük oynayacağız. Video.
Evet, oynayabiliriz istersen şimdi de.
Şey. Aha.
Hadi bakalım.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
15 yıl.
15 yıldır. O zaman siz bayağı tecrübelisiniz.
Hı?
Wow.
Şimdi... Bu. Bunu yaptım.
Yaptın mı?
O kaldı.
Onu kullanmadan önce şu çalkalaman gerekiyor. Tamam. Bu süngeri, fırçası ya da neyse. Burası da buradan da çıkıyor.
Biliyorum.
Ha, biliyorsun, tamam.
Ama unuttum.
Hı hı. Şurada şeysi var. Düğmesi var burada. Ben dökeyim istersen senin için. Tamam.
Neden böyle görünüyor anne?
İşte yavaş yavaş içine çekiyor anneciğim. Şey değil. O şekilde. Nereye süreceksin? Yer kalmadı.
Buraya.
Ha tamam. Alnına. Nasıl?
Böyle yapacağım.
Tamam. Ortalık batıyordu. <laughs> Nasıl görünüyorum?
Güzel.
Güzel miyim?
Hı hı.
Babam böyle beğenir mi beni?
Galiba.
Galiba mı? Çok beğenir demen gerekiyordu.
Bilmiyorum. Çok beğenir.
<laughs> Çocuğa baskı var. Nasıl oldu?
Bunu kullandım. Bunu kullandım. Hem de bunu kullandım. Bitti.
Hepsi bitti. Tamam, bakabilir miyim artık?
Şimdi değil.
Şimdi değil mi? Ha? Ne zaman bakabilirim?
Bundan bakacaksın.
Yani. Akıllı bıdığım benim. Burada ayna var çünkü.
Hı hı.
Bakıyorum. Aynamız tozlanmış. Wow. Wow. Deniz.
Çok güzel olmuş kızım. Wow <laughs> diyorum. Benim makyajlarımdan daha güzel olmuş. <laughs> Kontüre bakar mısınız?
Au.
Ne? Nasıl olmuşum? Güzel mi? Biraz daha yaklaşayım şöyle.
Anneme böyle makyaj yaptım. Hem de çok güzel oldu. Hem de buraya
Karşıya da bak söyle.
Hem de buraya şeyler koydum.
Neyler?
Bunu koydum.
Sürdün.
Buralara hem de buralara, buralara hem de buralara bunu koydum.
Sürdün.
Sürdüm.
Evet. Evet.
Hem de bundan isterseniz
Body Shop.
bunları isterseniz Body Shop'a gidebilirsiniz.
Başka var mı bir şey? Tamam olsun. Gel. Gel bakalım. Evet. Deniz'in bana makyajı bu şekildeydi. Ben çok beğendim, bayıldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet, videoyu kapatalım mı artık?
Evet. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Başka beğenmeyi unutmayın videoyu.
Çok teşekkürler.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bye.
Bye. <laughs> Kız.